Bazen fırtınalar kopar içinde, kimseler bilmez. Gecenin karanlığında, boş sokaklarda yürürken başın öne eğilir. Sanki tüm dünya omuzlarına binmiş gibi hissedersin. İşte o anlarda geçmişe dönersin. Çocukluğun masumiyeti, sevdiklerinin sıcaklığı ve annenin o içten duaları aklına gelir. Sanki bir dua gibi saklarsın onları kalbinde, sana güç versinler diye. Yalnızlığın en derinine indiğinde, gözyaşların bir bir süzülürken anlarsın ki en büyük sığınağın, en büyük tesellin odur. Ellerini açtığında anlarsın, yalnızlıkta bile umut varmış. Unutma, her gecenin bir sabahı, her karanlığın ardında bir aydınlık vardır. Güneş yeniden doğduğunda sen de yeniden doğarsın, yüzünde bir tebessümle, daha güçlü adımlarla yürümeye devam edersin. Yeter ki inan, yeter ki umudunu kaybetme. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni hikayelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.